Şahıslar adına ikinci ve son söz Yozgat Milletvekili Ertuğrul Soysal'a aittir. Sayın Soysal buyurun. Beş dakikalık sürenizi açıyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on altı yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Tasarısı'nın altıncı maddesi üzerinde söz aldım. Bu vesileyle sizleri, sizlerin nezdinde aziz milletimizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Şu anda Doğu ve Güneydoğu'da devam eden terör olaylarının tek hedefi Müslüman Kürt kardeşlerimizi İslamiyet'ten ve bin yıldır kardeşlik içinde yaşadığı Türk milletinden koparmaktır. Teröristlerin dinden uzak hale getirilmeleri ve hatta gayri Müslümlerle işbirliği içinde olmaları bunun bir delilidir. Haçlı zihniyeti de buna destek olmaktadır. Bu sebeple terörle alakalı bazı tespitlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, Müslüman bir insan Müslüman bir toplumda azınlık olamaz. Bizim inancımıza göre azınlık olmanın kriteri dindir. Devletimiz laik olsa da bizler Müslümanız. Bizim duygularımızı, arzularımızı, fikirlerimizi, hülasa kalbimizi, aklımızı ve nefsimizi tesiri altında tutan bir unsur vardır ki o da dindir. Batılıların ve İslam düşmanlarının terör olaylarını tahrik için kullandıkları en önemli silah olan azınlık fikrine en öldürücü darbe ancak ve ancak din ve İslamiyet'le verilebilir. Bediüzzaman'ın ifadesinde Kürtler ve Türklerin ve bu vatan evlatlarının yüzde doksan dokuzunun gayet kıymetdar üç cevheri vardır. Birincisi İslamiyet'tir ki milyonlarla şehitlerin kan pahasıdır. İkincisi insaniyettir. Üçüncüsü milliyetimizdir ki milliyetimiz bir vücuttur. Ruhu İslamiyet, aklı Kur'an ve imandır. Bundan başka bizi mahveden üç de düşmanımız vardır. Birincisi fakirlik, ikincisi cehalet, üçüncüsü ihtilaf ve keşmekeşliktir. Şimdi bize üç elmas kılıç lazımdır. Ta ki üç cevherimizi muhafaza edelim ve üç düşmanımızı da mahvedelim. Bunlardan birincisi milli birlik ve beraberliğimizdir. İkincisi çalışmak, ilerlemek ve maddeten terakki etmektir. Üçüncüsü millet olarak birbirimizi sevmek ve saymaktır. Türkler bizim aklımız, biz de onların kuvvetiyiz. İkimiz birlikte iyi bir insan oluruz. İttifakta kuvvet var, birlikte hayat var, kardeşlikte saadet var diyor. İkinci en önemlisi de unsurlardan ikincisi de ırkçılık fikridir. Başkasını yutmakla beslenen bir frenk illetidir ırkçılık. Anadolu insanlarını birbirine bağlayan bağ kuru bir ırkçılık değildir. Zira kuru bir ırkçılık fikri Avrupa tarafından İslam alemini ve özellikle Osmanlı Devleti'ni parçalamak için içimize bir frenk illeti olarak atılmıştır.
Anadolu Müslümanları ayrı ayrı milletlerden ve kabilelerden olabilirler. Ancak aralarında binbirler adedince birlik bağları vardır. Yaratanları bir, rezzakları bir, peygamberleri bir, kıbleleri bir, kitapları bir, vatanları bir. Bu kadar birbirler kardeşliği, muhabbeti ve birliği gerektirmektedir. Zaten Kur'an da aynı hakikati haykırmaktadır. Sizi taife taife, millet millet, kabile kabile yarattık. Ta birbirinizi tanımalısınız ve birbirinizdeki sosyal hayata ait münasebetlerinizi bilesiniz ve birbirinize yardım edesiniz. Türk ve Kürt kökenli vatandaşlarımız birbirine en çok muhtaç oldukları ve, ve her ikisini de esir etmek için uğraşan nice dış düşmanlar varken sırf ırkçılık fikriyle birbirine yabani bakmak ve birbirini düşman telakki etmek büyük bir felakettir. Büyük ejderhalar hükmünde olan Avrupa'nın doymak bilmez hırslarını tatmin için pençelerini açtıkları bu anda ırkçılık fikriyle dindaşına düşmanlık ve kin beslemek çok tehlikelidir. Türklerin ve Kürtlerin o düşman pençelerine düşmelerine sebep olmaktadır. Evet, üçüncü tespitimde Türklerin ve Kürtlerin kaderi ve tarihi müşterek yazılmıştır. Din ile milliyetimiz et ile kemik gibi olmuştur ve birbirinden ayrılamaz bir bütündür. Biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat beraberdir. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değildir. Belki din milliyetin hayatı ve ruhudur. Bu hakikati e, biz Şarklılar, Garplılar gibi değiliz. İçimizde ve kalbimizde hakim olan din duygusudur diyen ve bu hakikati bir asır önce gören büyük alim Bediüzzaman meseleyi çok açık bir şekilde takdim etmektedir. Sultan Selim'e biat etmişim. Onun İttihat-ı İslam'daki fikrini kabul ettim. Zira o Şark vilayetlerini ikaz etti. Onlar da ona biat ettiler. Şimdiki Şarklılar o zamandaki Şarklılardır. Aynı ikazını Büyük Millet Meclisi'nin ilk günlerinde davet edildiği meclis kürsüsünde dinleyiciler arasında Gazi Mustafa Kemal'in de bulunduğu mebuslara karşı
Teşekkürler Sayın Soysal.